Selam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi gel bakalım.
Ve hadi gelin. Şu an babam sıra bekliyor. Bir tane şey olacağım. Ben ay anne. Donatçı diyeyim. O aşçı yani onu olacağım. Diyemiyorum arkadaşlar. Yani onu olacağım. Babam sıra bekliyor şu an arkadaşlar.
Babamız sırada.
Çok bir sıra var. Yoğun bir yani sıra var. O yüzden biz bir dolanalım, hadi gelin.
Hadi bakalım.
Anne benim kararım aç. Böyle sıra devam ediyor.
Bak Rapunzel varmış burada. Gel bakalım, geri dönelim.
Burada
Burada matematik atölyesi var.
arkadaşlar matematik atölyesi de var burada.
Bilim evi var. Gel bakalım.
Anne düşermiş ama
Girelim. Dakikaları ve ücretleri yazıyor yanlarında.
arkadaşlar ben 7 yaşında olduğum için resme giriyorum. Vazgeçtim resim.
Resim var, dev salıncak var.
Ama ben vazgeçtim resmi.
Moda var.
Resim olduğunu bilmiyorum.
Enerji var. Müzik de varmış bak Asel.
Resim.
Resim mi? Şurada bilim evi varmış. Matematik atölyesi, enerji evi. Gel bakalım.
Yapamadım. Oynamak ister misin? Ondan sonra önce
Gel.
Dev geri dönüşüm çöpü yapmışlar.
Burası sıfır atıkmış. Sıfır atık bölümü.
Ne?
Sıfır atık bölümü.
<laughs> Gel gel.
Moda tasarım karşıdaymış.
Dolu olmasa şunun içine girelim de.
Pastacılık karşıda sanırım Asel.
Hey şurada bak.
Evet ama sen pastacılığı istemiyorsun, aşçılığı istiyorsun. Aşçılığı istiyorum diyorsun. Pastacılık orada.
Ay şurada. Ben açığı pastacılık sandım.
Pastacılık o donat olan yer.
Evet onu istiyorum ya. Babamı söyleyeceğim.
Balkabağın içine mi çıktı?
Evet.
Hadi gel inelim artık.
Tamam durun iniyorum. İnebilirsem.
Dikkatli in.
Durun ben ineceğim. Her şeyi yaparım ben. Kalırsam korkuyorum.
Hadi gel.
Dur arkadaşlar. Dur inebilirim de.
Ben indireyim mi sana? Bilime bilet aldık.
Bir uçak. Bilime ne zaman gideceğiz? Resme ne zaman gideceğiz? Tabii ki.
Pastacılık kalmamış. Keşke kalsaydı Asel.
Ama bilime gireceğim.
Bilimden çıkacaksın.
Hadi bakalım.
Resime, resimden çıkacaksın. Müziğe.
Arkadaşlar bilimden sonra müzeye gideceğim. Ay resme.
Gel bakalım.
Bakalım ne olacak.
Hı hı.
Koş koş koş.
Gelsin burada hepsine binebiliyor. Sadece dev salıncak.
Geç oğlum.
Origami.
Nerede bu anne?
Elimi tut ama bırakma elimi, tamam mı?
3 dakika. 3 dakika sonra başlayacak dedi.
طل 4 دقائق.
Evet, tamam.
تفضل.